Merhaba arkadaşlar. <laughs> Biz çiftliğe geldik şimdi. Tipimden de <laughs> anlaşılacağı üzere hava buz gibi. İlk önce yeni abonelere hoş geldiniz diyorum. Çok mutlu oldum. Yorumlara ayrıca seviniyorum. Destekleriniz için çok teşekkürler. Hava gerçekten çok soğuk. Her yere kar yağıyor. Bize soğuk kalıyor. İzmir olarak buraya pek kar yağmıyor. Şimdi çiftliğe geldik akşam üzeri. Hayvanlara bakacağız. Evet, hayvanlara bakalım. Merhaba. Ne haber? Nasılsınız? Ha? Gel bir seveyim ya. Kaçma gel. Gel. Ne haber hanımlar beyler? <laughs> Yine ümidimi kaybetmiyorum. Yumurta bakıyorum ama <laughs> maalesef. Bunlar inat ediyorlar. Çilli'de vardı. 2 tane aldık. Ha, cebime koydum. <laughs> Emir salmış onları. Merhaba. Kara kuzulara bakalım. Ne yapıyorlar? Kuzum, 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 kuzum. Bak ne, elimi mi ısırıyorsun? Oh. Evet, güneş var ama hava buz gibi. Çilli. Çillim, çillim. Çok şekersiniz siz. Şu horoza bakın. Bıdık. Çilli ot yiyor. Bunlar yem bekliyorlar. Ama hali soğuk olduğu için ilk önce içeri bacayı yakacak. Gel. Gel. Koy işte. Hayır. Korkutuyor beni bu. <laughs> Tostacak gibi yapıyor. Bıldırcınlar kapalı. Açmadık soğuk diye. Bakayım şuradan. Evet, Ali bacayı yakıyor.
Lambalarımızı takacağız. Geri kalanlarını. Ben şimdi hayvanlara yem vereyim. Kerem, yem vereceğiz hayvanlara, gel. Tamam, dur bekle. Dur bir tane de bundan. Tamam. Evet, hadi götür. Kerem vermek istiyor ama götüremiyor. <laughs> Neyse ben vereyim. Gelin bakalım. Hadi. Gelin. <laughs> Nasıl geliyorlar? Şöyle samanın üstüne dökelim. Hadi bakalım, afiyet olsun. Kara kuzulara bakın bak. Gölge, ne yapıyorsun? İn oradan aşağıya. Size de getireceğim şimdi. Bekleyin azıcık. Evet, bunlar da kara kuzulara. Aa, ileride ama dökemeyeceğim. Bir dakika, onu almam lazım. Hadi bakalım. Bunları böyle dalda asıyoruz. Dalları da çok seviyorlar. Babam sağ olsun zeytin budamasına başladı bizim buraya. Ali yetiştiremediği için yardım ediyor. Çilli. Ay, renklere bakın. Çok güzel. Bıldırcınlar açmış Ali. Ah tamam, sakin sakin. Tamam, korkma korkma. Korkmayın. Kıyamam. Korktu. Açıp sevmek isterdim ama <laughs> kaçırabilirim.
Tamam, gidiyorum.
Tavuklara ziyafet yapacağız bugün.
Buraya arkadaşlar şey yaptıracaktık. Cam komple burası mutfak olacak. Ölçüleri aldı usta. Bakalım onları getirecek. Yarın bir gün getirir herhalde. Sonra buraya mutfağa başlayacağız. Kendimiz yapacağız. Şu üst köşeyi bırakıyorum fotoğrafını. Öyle bir şey düşünüyorum. Ya böyle evlere böyle eski tarz mutfaklar bence çok yakışır. Yine tuğladan kendimiz öreceğiz. Şöyle şuraya kadar. Şurada eskiden kapı varmış. Burayı açacağız. Diğer tarafa tuvalet banyo yapacağız. Yani inşallah bakalım. Burası komple böyle cam olacak. Bakalım bizimkiler ne yapıyor. Ne haber Kerem? Abisiyle top oynama derdinde. Ay ateş çok güzel yanmış. Isınayım azıcık. Şimdi Ali anahtarı ayarlayacak. Ne bu Kerem? Tekerlek? Evet, orada da var. Hadi yuvarlayalım. <laughs> Kerem oyun peşinde. Kerem bir bay bay yapar mısın bana? Hadi bay bay yap. Bay bay. Nazlı abisi yapsın. Evet, ben oturdum ateşin karşısına. Ali prizi ayarlamaya çalışıyor. Ben ısınıyorum. Duyuyor musunuz ateşin sesini? Çıtır çıtır. Biz dışarı çıktık. <laughs>
Girme anam, girme, sokma.
Kerem başladı tavukları kovalamaya. Aç Emir, girsinler.
Kirli.
Onlara ot toplayalım biraz. Şu içeridekilere de.
Kirli. Kirli.
Emir yakaladı yine çilliyi. <laughs> Çok seviyor.
Kirli. Kirli de baba kirli.
Çilli çilli çilli. Oo, seni yerim ben. Aa. Kışım. Aferin sana.
Nasıl?
Bir tek bu yapıyor yumurtayı.
İki tane oldu.
Küçücük boyuyla.
Türlü türlü huyu var.
Ne oldu Kerem? Düştün mü?
Düştü az önce.
Aa, kuzulara biraz dal attık. Tavuklara da azıcık ot topladık attık. Çilli hadi içeri gir artık. Hadi içeri. Hadi bakalım yürü. Hadi içeri. Gir yerine. Aferin. Bunlara ot attık. Bunları yem vermedik henüz. Şey yapacağız. Bu yumurtlamaları için. Acı biber veriyorlarmış ya. Pul biber. <laughs> Ondan deniyoruz bakalım. <laughs> Bulgurla kuru maya. Bir de pul biber karıştırıp ıslatıp veriyoruz. Ama faydası olacak mı? Kerem gelme hadi geliyorum ben. Çok soğuk anneciğim hadi. İçeri gidelim. Kerem içeriye. Hadi gel. Ne istiyorsun acaba yine? Soğuk hava gel. Evet lambayı. Pardon lambaların prizini.
Anahtarı.
Anahtarı.
Bırak başla.
<laughs> Her neyse.
<laughs>
<laughs> Ayarladık.
Deneyelim.
Ay.
Ha, şeyleri açar mısın?
Kapat açayım mı? Şarteli indirmiştim.
Bekle bekle yok.
Kaldırayım. Ne oldu?
Bekle bir saniye.
Tamam.
Yukarıdakini de bağlayacağım. Açmadın değil mi?
Açmadım.
Abi.
<laughs> Kusura bakmayın ben dilim dolanabiliyor bazen. <laughs> Helal, helal, helal. Kerem. Kerem meyve suyu içiyordu. Ateşin başında keyif yapıyor Kerem.
Hem de
Oldu mu?
Tamam. Hadi açabilirsin.
Kaldıralım. Korkuyorum ben böyle elektrik işlerinden. Tamam.
Hı hı. Geldim.
Neyse.
Evet. Ha, köşedekileri taktık. Şöyle bir sarı.
Sarı daha
Sarılar güzel yani, evet, sadece duvar kısmındakiler. Bir de ortadaki ikisi ayrı anahtardan yanıyor. Sarı daha hoş duruyor bence. Ya şu ortaya da mı yapsaydık acaba?
Bir tane daha var şimdi.
Evet. Tavuklara acılı bulgur pilavı yapıyoruz. <laughs> Bakalım. Birkaç defa verdik. Kışın yumurtlamalarını sağlıyormuş. Yani öyle diyorlar, bilmiyorum, birçok yerde gördük biz de deneyelim bakalım dedik.
Yeni.
Kettle'da su kaynattık. Biraz kabartacağız. Evet, biraz bekleyeceğiz.
Biraz bekleyecek. Ondan sonra acı koyacağız.
Sonra pul biberi.
Biraz kabarsın.
Tamam. Kerem başladı mızlamaya.
Her videoda olduğu gibi.
Birazdan eve gideceğiz. <laughs> Evet, bulgur kabardı biraz. Şimdi pul biberi. Oo, çok olmadı mı?
Yansın tavuklar, yumurta yapsın.
Burada ama. Gerçi acılığını bilmiyoruz. Bazı biberler acı diyor. Çok acı olmuyor da.
Açlar.
Hayır Kerem, onu yiyemezsin.
Yersen yanarsın.
<laughs> Kerem yemek istiyor.
Kerem şuna tavuk.
Açlara yürüyor korktu.
Evet, hadi. Karıştır birazcık tuz. Evde unutmuşuz.
Maya.
Mayayı, kuru mayayı. Kuru maya da atıyorduk. Bunu yetişkin tavuklara veriyoruz. Öbür piliçleri değil. Biraz da yumurta yeminden atıyoruz arkadaşlar. Evet, bir avuç kadar atalım.
Biraz soğusun.
Evet. Sadece bunlara veriyoruz. Diğerlerine vermiyoruz.
Evet, ziyafet başlasın.
Çok oldu alalı ama hala yumurta yok. Çilli başladı. Gün aşırı bir tane doğuruyor artık. Ama bunlarda hala tık yok.
Elimde çiğ.
Evet, kapatalım.
Şöyle
Bakın nasıl başladılar yemeğe.
Yine yanım.
Evet. Artık akşam oldu, eve gideceğiz. Azıcık çilliye de veriyorsun. Göz hakkı azıcık da çilliye verdi. <laughs>
Onun yemi de var ya. Ayrı.
Evet. Gel. Gel. Tosun Paşa. Yerim seni.
Tosun Paşa.
Evet arkadaşlar, bizler bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.
Videoyu like atıp abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay dedi Emir.
Bye bye.
<laughs> Hoşçakalın.